Selam arkadaşlar. Nazlı konağa döndüğünde Murat'a her şeyi anlatsın. Asude yaptığından pişman olsun. Melek şeytanı havasını alsın. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Canım Annem dizisi yeni gelişmelerle devam ediyor. Rüstem'in elinden kurtulan Nazlı ormana doğru kaçacak. Murat Nazlı'dan bir haber almadığı her dakika daha çok endişelenecek. Nazlı'ya olan öfkesi yüzünden pişman olacak. Taş kalpli sinsi yılan Asude bile Nazlı'nın bulunmasını istiyor. Melek Asude'nin sözlerini duydukça çıldıracak. Tüm aramalara rağmen Nazlı'ya ulaşamayan Halit, Nazlı'nın kaçırıldığını öğrenecek. Ömer de Nazlı'yı aramaya çıkacak. Nazlı Rüstem'in elinden kaçarken suya düşecek ve boğulma tehlikesi yaşayacak. Murat zamanından gelip Nazlı'yı sudan çıkaracak. Ömer de o anda oraya gelecek. Umarım Murat Ömer ile Nazlı'nın sevgili olmadığını anlar. Bu konudaki yorumlarınızı videonun yorum kısmında bizimle paylaşın lütfen.